Hocam, e, yani bir slide hazırladık böyle ama onu e, koymak istemiyorum açıkçası.
İstediğiniz gibi.
Böyle yüz yüze e, anlatmak istiyorum.
Nasıl isterseniz hocam. Yani size bırakıyoruz.
Zaten çok öz bir toplantı olacak diye.
Tamamdır. Ben bir giriş yapayım, sonra sizin konuşmanızı alalım, olur mu hocam?
Tamamdır hocam, çok teşekkür ederim.
Hocalarım ve arkadaşlar, bugün e, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün akademik kariyer toplantıları kapsamında Türk Halk Bilimi'yle birlikteyiz. E, Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Nagihan Baysal hocamız bize programını tanıtacak ve e, öğretim üyeleri hakkında, ders içerikleri hakkında bize bilgi verecek. Hocam buyurun, söz sizin.
Ee, çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, saygıdeğer hocalarım ve sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, ben doktor öğretim üyesi Nagihan Baysal, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Halk Bilimi, Halk Bilimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyeliği yapmaktayım. Ee, bugün sizlere Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı hakkında bazı bilgiler vereceğim. Öncelikli olarak e, anabilim dalımız bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş eğitim öğretim yılında Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak tezli yüksek lisans programı, bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz eğitim öğretim yılında ise doktora programı açmıştır. Ve günümüzde de tezli yüksek lisans ve doktora programlarında hala lisansüstü eğitim vermeye devam etmektedir. E, Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı, halk biliminin inceleme alanına giren sözlü ve somut olmayan kültürel mirası ve halk bilgisi ürünlerini derlemek, incelemek, tanıtmak, Türkiye ve Türk Cumhuriyetlerinden gelen öğrencilere lisansüstü eğitim vermek amacıyla kurulmuş bir anabilim dalıdır. E, misyonumuz halk biliminin gelişim sürecine, kuramlarına ve yöntemlerine hakim öğrenciler yetiştirmek, kültürle ilgili konulara disiplinler arası bakışla yaklaşmanın yollarını kavratmaktır. Bunun yanı sıra somut olmayan kültürel mirasın tespiti, yaşatılarak korunması ve gelecek kuşaklara doğru bir biçimde aktarılmasını sağlayarak bu konuda bir farkındalık yaratmak, Türk kültürünün temel kaynaklarından hareketle yeni projeler üretmeye yönelik beceriler kazandırmak ve halk bilimi alanında ülkemizin ihtiyaç duyduğu bilim insanı, araştırmacı ve uzmanları yetiştirmektir. E, Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'nda başta Türkiye olmak üzere Türk Cumhuriyetleri ve akraba toplulukların halk bilgisi ürünlerinin bilimsel yöntemlerle araştırılması, tespit edilmesi, incelenmesi, yorumlanması ve elde edilen verilerin analitik olarak açıklanmasının yanı sıra kültürler arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları ele alan pek çok bilimsel projemizde bulunmaktadır. Bu projelere birkaç tane örnek vermek gerekirse ki bazıları doktora tezi olarak da e, ana bilim dalımız öğrencileri tarafından savunulmuştur.
İran Türklerinin Köroğlu anlatmalarının tespiti, derlenmesi ve yazıya geçirilmesi, Tebriz Türk masallarının tespiti, derlenmesi ve yazıya geçirilmesi, Makedonya Türklerince söylenen türküler üzerine bir araştırma, Kent ve Seyyah, Evliya Çelebi'nin gözüyle İzmir ve Çevresi projesi, İzmir Efsanelerinin derlenmesi ve incelenmesi projesi, Somut Olmayan Kültürel Miras Barana projesi bunlardan birkaçına örnektir. iki bin yirmi yılı itibariyle iki profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi ve bir araştırma görevlisiyle eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam eden anabilim dalımızda kırk yedi lisansüstü öğrencimiz bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılı itibariyle Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'nda yetmiş iki yüksek lisans tezi ve kırk yedi doktora tezi başarıyla tamamlanmıştır. Lisansüstü dersleri bakımından oldukça geniş bir ders yelpazesine sahip olduğumuzu söylememiz mümkündür. Tezli yüksek lisans programımızda yer alan dersler ve içerikleriyle ilgili de kısaca bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Halk bilimi teorileri dersi. Biz bu dersimizde halk bilimi teriminin, halk teriminden başlayarak tanımlamasını yapıyoruz. Halk bilimi araştırmalarının tarihçesine, halk bilimi kuramlarına ve yaklaşımlarına ve halk bilimi araştırma yöntemlerine yer veriyoruz. Kültürel miras dersimizde kültürel miras kavramını tanımlıyoruz. Ee, bu kavramın kullanıldığı alanlar üzerinde çeşitli incelemeleri ortaya koyuyoruz. Araştırmaları, bu alanda yapılan araştırmaları ve araştırma yapan kurumları öğrencilerimize tanıtıyoruz ve bu kurumlar hakkında e, bilgiler veriyoruz. Türk Edebiyatı'nda tasavvuf dersimizde tasavvuf teriminin tanımını ve e, bu zamana kadar Türk dünyasında bu tanım çerçevesine uyabilecek edebi eserleri inceliyoruz. Türk mitolojisi dersimizde Türk yaratılış anlatmalarından başlayarak Türk inanç sistemini, bu sistem içerisinde yer alan kült adı verdiğimiz kavramları, e, tanrılar, tanrı ve yardımcı ruhları ve iyeleri inceliyoruz ve bunlarla ilgili e, inanma ve uygulamalar üzerinde duruyoruz. Türk Dünyası Çocuk Folkloru, e, burada çocukluk dönemini içe alan geçiş dönemlerini, çocuk oyunlarını ve Türk kültüründe çocuklarla ilgili inanma ve uygulamaları incelediğimiz ve işlediğimiz, konu edindiğimiz bir ders kendisi. Türk Dünyası Yemek Kültürü dersimizde E, Türk dünyasının, yani Orta Asya'dan Balkanlara kadar Türk dünyası içerisinde e, yapıla gelen benzer ve farklı yemekler, özellikle bayram, tören, şölen, e, yani özel günlerde yapılan yemekler ve üzerinde duruyoruz ve bu yemeklerle ilgili inanma ve uygulamaları ortaya koymaya çalışıyoruz. E, göçmen folkloru dersimizde ilk olarak göç ve göçmenlik kavramları üzerinde konuşuyoruz. Bu kavramları açıklıyoruz. Göç nedir, göçmenlik nedir? E, zihinlerde bu olguları netleştiriyoruz ve sonrasında göçmen kültürü, hem bizim ülkemize göçen hem de bizim ülkemizden diğer e, coğrafyalara göçen Türkler veya diğer toplumlar hakkında bilgiler ve onların kültürleri hakkında bilgiler veriyoruz. Balkan Türkleri folkloru dersimizde e, biz Balkan sahasında yaşayan Türklerin doğum, evlenme, ölüm adını verdiğimiz üç ana geçiş dönemini bu e, sahada yaşayan Türklerde bu üç geçiş dönemiyle ilgili inanma ve uygulamalarını inceliyoruz. Benzerlik, benzerlikleri ve farklılıkları ortaya koyuyoruz. Aynı zamanda yalnızca Balkanlardaki Türklerle değil, Türkiye sahası Türkleri ve Orta Asya sahası Türkleriyle de mukayeseli bir inceleme yapıyoruz bu dersimizde. Orta Asya Türkleri folkloru dersimizde de Balkan Türkleri folkloru dersimizde olduğu gibi e, üç ana geçiş dönemini bu coğrafyada yaşayan Türk toplumlarını birbiriyle kıyaslayarak ve aynı zamanda onları Türkiye sahası ve Balkan sahası Türkleri e, inanma ve uygulamalarıyla kıyaslayarak bir e, inceleme dersi yapıyoruz. İnanç ve uygulama tahlil dersi yapıyoruz. E, Saha Türkleri, Saha Yakut Halk Edebiyatı dersimizde Saha Türklerine ait mitleri, masalları, halk hikayesi ve efsaneleri inceliyoruz. Bu e, türler üzerinden e, edebi e, unsurları ortaya koyarak Saha yahut Yakut Halk Edebiyatı'nı değerlendirme fırsatımız oluyor bu dersimizde. Osmanlıca metinler dersimizde bizim genellikle e, Türk Dili Edebiyatı bölüm veya Türk Dili Edebiyatı öğretmenliği e, lisans mezunu olan öğrencilerimiz Osmanlıca metinleri okuyabilir şekilde bu hazır bulunuşlukta bize geliyorlar. Ancak e, biz çok disiplinler arası çalışmaya müsait bir anabilim dalı olduğumuzdan diğer e, işte endüstriyel tasarım olsun e, veya iktisat, turizm, otelcilik gibi bölümlerden gelen, lisanslardan gelen öğrencilerimiz için böyle bir dersimiz var. Onlara da biz bu derste e, Osmanlıca alfabesini öğretip Osmanlıca metinler üzerinde okuma yapabilme e, becerisi kazandırıyoruz.
Bu şimdiye kadar saymış olduğum derslerimiz yüksek lisans programımıza aitti. Doktora programımızda ise e, verdiğimiz derslerde aynı şekilde oldukça geniş bir yelpazeye hitap ediyor diyebilirim. E, bunlara birer derslerin içeriklerini açıklayayım burada da. Türk Dünyası Edebiyatı'nda şekil ve türler. E, mit, efsane, masal, halk hikayesi ve serbest türler olmak üzere biz bu dersimizde bu e, şekil ve türlerin tanımlarını yapıyoruz, özelliklerini ortaya koyuyoruz. Türk dünyasındaki bu e, tanı, şekillere ve türlere örnek olabilecek eserleri inceliyoruz ve tahliller yapıyoruz. Türk destanları dersimizde destanın yaratım, kullanım, aktarım süreciyle ilgili e, bir çalışma yapıyoruz. Bu konuda öğrencilerimize geniş bir bilgi veriyoruz ve tanım yapmayı, yani destan tanımı üzerinden esasında diğer e, halk edebiyatı türlerini ve şekillerini de bir bakıma tanımlamayı öğretiyoruz. Uygur, Uygur Halk Edebiyatı dersimizde Uygur Türklerine ait nesirler ve halk şiiri e, örnekleri üzerinden bu coğrafyanın e, edebiyatına dair bilgiler veriyoruz. Alimcan hocamız veriyor bu dersi. Türk Dünyası e, Halk Şiiri dersimizde de bütün Balkanlar, Orta Asya ve Türkiye sahasında e, kapsayan bir halk şiiri dersimiz oluyor ve ortak e, özellikleri, kimi zaman ayrılan özellikleri, halk şiirinin kökenleri, ilk e, yaratılış zamanlarına dair bilgiler veriyoruz. Türk Dünyası Gelenek ve Görenekleri dersimizde Orta Asya, Türkiye ve Balkanlar'da yaşayan Türklere ait inanma ve uygulamaları inceliyoruz. Bunun içerisine halk hekimliği uygulamaları da dahil ediliyor. Ee, çeşitli farklı işte nazarla ilgili uygulamalar, aklınıza gelebilecek bütün inanma ve uygulamaları bu dersimizin içerisinde mukayeseli bir şekilde, bu üç söylediğim üç sahayı mukayeseli bir şekilde inceleyerek e, tahlil ediyoruz inanma ve uygulamaları. Mizah teorileri ve mizah tipleri dersimizde de yeni mizah teorileri üzerinde duruyoruz ve Türk mizah tiplerini öğrencilerimize tanıtıyoruz, aktarıyoruz. E, Türk Dünyası Müzik Gelenekleri dersimizde geleneksel Türk müziği üzerine e, öğrencilerimizi aydınlatıyoruz. Müziğin diğer halk bilgisi ürünlerinin yaratım, aktarım, kullanım sürecindeki rollerine değiniyoruz.
Ee, öğrencilerimiz ders aşamalarını başarıyla tamamladıktan sonra e, ilgili ders yılının sonunda tez danışmanlarıyla birlikte tez önerilerini Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne sunuyor. Yüksek lisans tez savunmasını başarı ile tamamlayan öğrencilerimiz Türk Halk Bilimi alanında bilim uzmanı unvanını alıyor. Doktora tez aşaması, tez savunmasını başarıyla e, tamamlayan öğrencilerimiz de Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'nda doktor unvanını alıyor. E, benim kısaca söyleyeceklerim bunlar. Sizlerin sorusu varsa onları da cevaplamaktan mutluluk duyarım hocam.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ee, verdiğiniz bilgilerden gerek, gerekse de saydığınız bu ders isimlerinden aslında programımızın çok disiplinli olduğunu da görebiliyorum ben.
Kesinlikle hocam.
Peki hocam şunu soracağım. Programımıza dışarıdan destek veren öğretim üyeleriniz var mı yoksa bölüm içerisinde çözebiliyor musunuz?
Ee, hocam konservatuardan Bahadır Tutu hocamız var. Ee, onun haricinde Edebiyat Fakültesinden Selami Fedakar hocamız var. Ee, biz bir de artık buradan mezun ettiğimiz hocalarımız da bize dışarıdan destek e, talep ettiğimizde her zaman hazırda bekliyorlar. Yani şu an Türkiye'nin pek çok yerinden esasında yardım istediğimizde bize yardım edebilecek bir sürü hocamız var. Bakıldığında anabilim dalımız e, yani beş altı kişilik bir anabilim dalı gibi gözükse de oldukça geniş bir kitleye sahibiz diyebilirim bu konuda.
Tabii halk bilimi olunca halkın içinden bilim. Öyle de düşününce farklı disiplinlerden de etkileşimli olması çok güzel aslında.
Endüstriyel tasarımda da, kadın çalışmalarında da yani bizim alanımız çok, sizin de söylediğiniz gibi disiplinler arası bir alan olduğu için hem pek çok e, ana bilim dalına veya bilim dalına hitap ediyoruz. Hem de hem biz onlardan besleniyoruz hem onlar bizden besleniyor diyebiliriz.
Hocam aslında çok detaylı bilgiler verdiniz. Çok da soruya yer kalmadı aslında ama biz enstitü olarak çok soru alıyoruz. Mesela başvuran öğrencilerin en çok merak ettiği soru şu. Bu mülakat sınavında, bilim sınavında ne gibi şeylerle karşılaşacağız? Bize biraz çok genel bir bilgi verebilir misiniz?
E, hocam biz her bizi ziyarete gelen arkadaşımıza da söylediğimiz şeyleri söyleyeyim ben burada. Biz Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Halk Bilimi Anabilim Dalıyız. Dolayısıyla herhangi bir yer e, veya herhangi bir bölüm değiliz. Neden Türk Dünyası? Bir kere bize başvuracak olan arkadaşların zihinlerinde bu sorunun cevabının net olmasını bekliyoruz. Neden Türk Dünyası? Neden Türk Halk Bilimi? Böyle bir e, net bilgiyle kendilerini böyle bir hazır bulunuşlukla gelirlerse bizim için çok daha e, onları anlamak, ne yapacaklarını anlamak daha kolay oluyor. Bunun haricinde Ne çalışmak istediklerine dair bir e, fikir sahibi olurlarsa, yani kendilerine evet e, iş başa düştüğünde çok daha farklı oluyor, farklı gelişebiliyor olaylar ama kendi ne istediğini bilen insanları biz karşımızda gördüğümüzde daha çok etkileniyoruz. Ve dolayısıyla ben şunu şunu yapmak istiyorum diyen arkadaşlar bizim gözümüzde birazcık daha parlıyor açıkçası, itiraf etmek gerekirse. Bunun haricinde ne olursa olursa <laughs> gelsinler hocam. Başımızın üstünde yerleri var herkesin.
Teşekkür ederim hocam cevabınız için. Katılımcılardan soru sormak isteyen varsa onların sorularını alalım. Gerçi hepimiz e, Elif arkadaşımız dışında enstitüden arkadaşlarız ama.
Evet.
Hocam sizin sormak istediğiniz bir şey var mı Aytekin Hocam?
Şimdi tabii e, ben sesimi açayım. Öncelikle verdiğiniz bilgiler için te- çok teşekkür ederiz Nagihan Hocam. Tabii şunu da belirtmekte yarar var. Özellikle bu tabii bu yıl doktora açıyor musunuz çok emin değilim ama hatırlamıyorsun. Doktora açıyorsunuz değil mi? Şimdi biliyorsunuz bu yüz iki bin öncelikli alanlarda bu yıl somut olmayan kültürel miras programı e, tercih edildi. Dolayısıyla belki doktoraya başvuracak olan öğrenciler için kısaca bundan bahsetmek iyi olabilir. E, hem o öğrencilerin motivasyonunu arttırmak açısından hem de Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'nın bu anlamda öncelikli alanlar konusundaki çalışmaları bağlamında bir bilgi verirseniz seviniriz.
E, tabii ki hocam. Şimdi şöyle, e, Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı zaten somut olmayan kültürel mirasın tespiti, e, yaşatılarak korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması konusunda farkındalık yaratmak isteyen bir anabilim dalı. Biz de kendi e, işte Metin hocamız mesela UNESCO'da bu konuyla ilgili çeşitli çalışmaları var. Aynı şekilde şu an anabilim dalımızda pek çok e, birden fazla doktora tezi bu konuyla alakalı olarak çalıştırılmakta. Dolayısıyla şu an gerek Türkiye'de gerek dünyada e, somut olmayan kültürel miras parlayan konular arasında ve insanların e, artık dikkat çekmeye çalıştığı, e, öğrencileri yönlendirmeye çalıştığı bir e, alan haline geldi. Biz zaten yapmış olduğumuz çalışmalarla bu alanı en başından beri, yani anabilim dalımız kurulduğu günden itibaren bu alanı geliştirmeye, parlatmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Ve dolayısıyla da bize gelecek olan öğrenciler bu bakımdan da bir adım önde başlayacaklar diye düşünüyorum. Hele de bu şu anki süreçte başvurduk biz de yüz iki bin, sizin de söylediğiniz gibi somut olmayan kültürel miras bu alana dahil edildiği için. E, bu bakımdan da şanslı olacaklarını düşünüyorum ve bekliyoruz. Başvuruları bekliyoruz.
Peki benim başka sorum yok. Buyurun Aygül Hocam.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu geniş bilgiler için.
Bilmiyorum, Pınar Hocam bir şey söylemek ister mi acaba? Pınar Hocam, siz de bir şey söylemek ister misiniz bu arada? Size de
Hocam, e, Nagihan hocamıza teşekkür ederiz. E, bütün gerekli olan ve ayrıntıları gayet güzel açıkladı. E, emeğine, ağzına sağlık diyorum. Sizlerin de kulaklarınıza sağlık. E, öğrencilerimizden de zannedersem Elif Nur burada. Soru yok sanırım. <laughs> Ağzına sağlık Nagihan Hocam.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun dinlediğiniz için.
O zaman çok teşekkür ediyoruz hocam. Umuyoruz başka bir toplantıda daha uzun uzun sohbet edebiliriz. Ama zamanımız çok kısıtlı. Bir başka toplantıya gireceğiz biz de hemen ardından. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim hocam. Dinlediğiniz için çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.